Günaydın.
Günaydın.
Sizi almaya geldim.
Nereye gidiyoruz?
Bize gidiyoruz Rıza amca. Rıza amca haberi aldık. Sizi burada yalnız bırakacağımı düşünmüyorsunuz herhalde, değil mi?
Böyle olmaz ki çocuklar. Sizin de bir düzeniniz var. Şimdi her şey alt üst olacak.
Hayır, hiçbir şey olmayacak. Yasemin size bir oda hazırlıyor. Rüya şimdi pencereye çıkmıştır bile. Yani bizi bekliyorlar.
Benim için zor bir karardı size gelmek. Çok şaşırdınız değil mi?
Evet, doğrusu şaşırdım. Sizi hiç beklemiyordum. Hayrola?
Fazla vaktinizi almayacağım. Aslında buraya gelmek için çok düşündüm. Ailevi bir mesele. Fazla dallanıp budaklanmasını istemedim. Sizin titizliğinizi de çok iyi biliyorum. Biz Rıza ile boşanmaya karar verdik Şevket Bey. Bir avukata ihtiyacım var ve tanıdığım en iyi avukat sizsiniz.
Nezahat Hanım, bu geri dönüş olmayan bir karar mı?
Evet, geri dönüşü yok.
Çok üzüldüm. Çok zor zamanlarda ona destek oldunuz. Sebebini bilmiyorum ama keşke biraz daha düşünseniz.
Böyle bir kararı iyice düşünmeden vermek mümkün mü?
Tabii ki değil. Biliyorsunuz ben ceza davalarına bakıyorum. Ama şunu bilin ki boşanma davalarına da baksaydım bu davayı almazdım. Beni mazur göreceğinizi ümit ediyorum.
Anlıyorum. O zaman bana birini tavsiye eder misiniz?
Bunun için bana biraz zaman verir misiniz?
Tabii. Teşekkür ederim. Sizden haber bekleyeceğim.
Sizi arayacağım.
Hı.
Yol dergisi okumadan gerçekleri öğrenemezsiniz.
Yol dergisi okuyun. Tip mitinginde neler olduğu yazıyor.
Toprak Dergisi büyüyen komünizm tehlikesini yazıyor. Gerçekleri öğrenecek. Gerçekleri öğrenecek. Bağımsız bir Türkiye için.
Medeniyetimize, mukaddeslerimize sahip çıkalım arkadaşlar.
İşçiler bir daha yollara dökülmesin.
Toprak alın, toprak alın.
Yol dergisi okuyun. Yol dergisi okuyun.
Toprak okuyun arkadaşlar.
Yol dergisi okumadan gerçekleri öğrenemezsiniz.
Toprak dergisi yazıyor arkadaşlar. Toprak okuyun arkadaşlar.
Amerika'ya karşı, emperyalizme karşı olmalıyız.
Toprak dergisi. Toprak okuyun. Toprak okuyun arkadaşlar. Mücadelemize sahip çıkalım.
Yol dergisi okuyun.
Toprak dergisi büyüyen komünizm tehlikesini yazıyor.
Bağımsız Türkiye istemek suç mu?
Bak ne diyor? Bülent Ecevit salona girdiğinde büyük bir tezahüratla karşılandı. Yarım saat ayakta alkışlandı. Yaptığı konuşmada da ortanın solu fikrini müdafaa etmiş.
Ee, Ecevit, C H P'nin solcular kanadının yeni yıldızı Rıza amca. E tabi artık İnönü'nün veliahtı olduğunu da ispat etti.
Paşa artık seksenine geldi, yorgun. Ama ikinci adam doğru kişi mi bilemem. Bunu zaman gösterecek.
Ama hani Paşa da biraz gençlere fırsat vermeliydi. Şimdi Ecevit kırk bir yaşında, yeterli olgunluğa sahip bence. Yeterli oyu da aldı.
Kıl payı farkla kazandı canım.
Anlaşılan Ecevit'i sizin gözünüz pek tutmadı. Ama İnönü de sizin gibi düşünüyor olmalı ki... Baksanıza ne yaptı? Tutucu kanattan birini genel sekreter olarak düşündü.
Bak bu daha münasip olurmuş. Neyse görelim bakalım yeni genel sekreter neler yapacakmış.
Dedeciğim.
Ah! <laughs> Allah! Allah! Benim güzel kızım gelmiş. Canım benim.
Hep birlikte lokantaya gidiyoruz dede.
Şimdi değil, akşama. Unutmadın değil mi baba?
Unutmadım. Bu sebepten uykum kaçtı gece.
Aşk olsun baba. Annemle karşılaşmak bu kadar mı zor?
Aradan zaman geçerse zor tabii.
Ama belki de daha iyi olur. Birbirinizi özlemişsinizdir belki.
Ne özlemesi? O şimdi rahat etmiştir, ben yokum ya.
Bak şimdi.
<laughs> Ben biraz dışarı çıkacaktım. Gidip hazırlanayım. Al bakalım.
Gömleklerini ütüledim, dolabına astım baba.
Sana da yük oluyorum Yasemin. Resmen evinizi işgal ettim.
Teessüf ederim baba, ne kötü bir düşünce. Sen benim babamsın, nasıl yük olursun?
Biz evimizi sizinle paylaşmaktan çok mutluyuz.
İkinize de çok teşekkür ederim. <laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Yasemin, iyi mi yapıyoruz sence? Nezahat ablanın babanın geleceğinden haberi yok değil mi?
Baba ben resim yapabilir miyim?
Hadi koş yap bakalım.
Ne yapalım? O da bu kadar inat etmeseydi. Bir kere konuşmaları gerekmiyor mu? Öyle hemencecik boşanılır mı?
Yok, olmaz öyle şey.
İnşallah ikisi de makul olurlar da.
Bazılarını elden dağıtmak daha kolay olacak.
Tabii adadakilere mesela. Birimiz vapura atlar gider dağıtır geliriz.
Ben mi? Adaya mı gitmem lazım?
Aa, memnun olmadın mı? Çok seversin sen adayı.
Severim de...
Defne yorulmasın, ben götürürüm.
Yok canım, niçin yorulayım? Tabii ki giderim.
Davetin olacağı yere bugün mü gideceğiz?
Bugün bizi bekliyorlar. Fazla uzun sürmez ama işin mi vardı?
Yo, vaktim var.
Aman dikkatli kontrol edin çocuklar.
Nişan da sanki hemen yani. Bu acele niye anlayamadım.
Olsun olsun. Gidip baksınlar. Eksik filan varsa tespit etsinler.
Bunu vereyim. Ben o zaman çıkayım. Bunlardı değil mi?
Bak bakalım hepsinin üzerinde isimler yazılı mı?
Sana zahmet oluyor Defne. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hepsinde yazılı baba. Size kolay gelsin. Görüşürüz o zaman.
Güle güle yavrum.
Defneciğim, gitmişken eve de bir bakıver.
Ha tabii ki, tamam anneciğim.
Keşke onu zorlamasaydın anne, ben giderdim.
Aa, zorlarım tabii. Abisinin davetiyelerini dağıtıyor. Ona zulmetmiyoruz.
Biz de çıkalım anca gideriz.
Tamam, çıkalım. Hoşça kalın.
Güle güle.
Allah'a
Güle güle.
Güle güle.
ısmarladık.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.